Tanrılarla ölümlülerin bir arada yaşadığı bir dünyada, efsane ve tarihin birbirine karıştığı yerde, Truva'da destansı bir savaş yaşandığı rivayet edilir. Ölümcül bir çatışmanın ötesinde varlık ve yoklukla özdeşleşen, hatta bazı sembol okuyucularına göre bir canın rahme düşmesini anlatan bir savaş. Bu destansı savaşın kökenleri mitolojik kehanetler ve tanrıların insanların yaşamlarına müdahalesiyle örülü. Hikayemiz antik çağın en büyük çatışmasına, bir dünya savaşına zemin hazırlayacak bir kehanet rüyasıyla başlıyor. Truva kraliçesi Hekabe, Prens Paris'e hamileydi. İlk hamileliği olmamasına rağmen huzursuzdu. Çünkü rüyalarında çocuğunun karnından çıkıp şehri ateşe verdiğini görüyordu. Bu rüyalar tekrarlanınca Kral Priamos ve Kraliçe Hekabe sarayın kahinine danıştılar. Kahinin yorumu kraliçenin gördüğü felaketi birebir destekliyordu. Onlara doğacak çocuklarının Truva şehrine yıkım getireceğini haber verdi. Bunun gerçekleşmemesi için önlem almaları gerekiyordu. Fakat merhametli kral ve kraliçe oğullarını öldürmeye kıyamadı. Çaresizce onları bekleyen kaderi değiştirebilmek için Prens Paris'i doğar doğmaz İda Dağı'nın eteklerine bırakarak terk ettiler. Yine de kaderin önüne geçilemeyeceği gerçeği bu hikayede kendini gösterecekti. Tesadüfe bakın ki tanrılar Truva'nın kaderini değiştirecek olan bu çocukla bizzat ilgileniyorlardı. Dağın eteklerinde tek başına kalan bebek Paris'i dişi bir ayı emzirerek besledi. Ve tüm bu olanlara şahit olan Agelaus adında iyi yürekli bir çoban onu bularak kol kanat gerdi. İsmini ve rütbesini beşiğine bırakan Paris büyüdü, genç bir adam oldu. Oldukça basit ve huzurlu bir hayatı vardı. Tanrıların yaşadığı dağ olan İda Dağı'nda tanrılara komşuydu, koyunlar ve öküzlere çobanlık yapıyordu. Paris dağda öküzlerini otlatırken birçok kez Zeus'la karşılaşmıştı. Mert ve dürüst duruşu tanrıların kralı Zeus'u etkilemeyi başarmıştı. Çok geçmeden Zeus onu tam da anne ve babasının uzak tutmaya çalıştığı yere Truva'ya geri getirecek ve Paris'in kaderi yeniden bu şehirle bağlanacaktı. Efsaneye göre Truva'nın kaderini bir başkası da önceden görmüştü. Paris'in kardeşi Truva Prensesi Cassandra ona Apollo tarafından bahşedilmiş güçlü bir kehanet yeteneğine sahipti. Fakat bu kutsama aynı zamanda bir lanetti. Apollo aşkını geri çeviren Cassandra'yı cezalandırmak için hediyesini geri almak yerine bir lanete dönüştürmüştü. Prenses geleceği görebilecekti fakat artık kehanetlerine kimse inanmayacaktı.
Kardeşi Paris'in ölüme terk edilmesinden çok sonra Prenses Cassandra'nın geceleri gelmekte olan savaşın dehşetini anlatan rüyalarla dolmaya başladı. Truva Savaşı'nı ve sonuçlarını öngördü. Truva'yı düşürecek olan tahta at konusunda herkesi uyarmaya çalıştı. Fakat üzerindeki lanet yüzünden insanlar onun deli olduğuna kanaat getirdi ve kimse uyarılarını dikkate almadı. Kehanet yine kaderin önüne geçemedi. Savaşın ilk adımı Olimpos Dağı'nın eteklerinde göksel bir şölen sırasında atılacaktı. O gün Kral Peleus ve deniz perisi Tetis'in düğünü şerefine büyük bir ziyafet düzenlenmişti. Bu kutlamaya nifak tanrıçası Eris dışında bütün tanrı ve tanrıçalar davetliydi. Davet edilmediği için öfkeli olan Eris, ilahi misafirlerin arasına kaos yaratmak için kurnaz bir plan yaptı. Üzerinde en güzeller için yazan bir altın elma yarattı. Altın elmayı tanrı ve tanrıçaların ortasına fırlattı ve anında bir kargaşa patlak verdi. Eris bu hediyenin tanrıçalar arasında kıskançlığı ve rekabeti ateşleyeceğini biliyordu. Çünkü hepsi kendilerinin en güzel olduğuna inanıyordu. Özellikle üç tanrıça elmanın kendilerine ait olduğunu iddia ediyordu. Tanrıların kraliçesi ve Zeus'un karısı Hera, bilgelik ve savaş tanrıçası Athena ve aşk ve güzellik tanrıçası Afrodit. Göksel şölen artık göksel bir yargılamaya dönüşmüştü. Tanrıçalarla arasını iyi tutmak isteyen Zeus, bu yargılamayı temiz ve dürüst olarak bildiği bir ölümlüye yaptırmaya karar verdi. Bu yargılamayı yapacak kişi Paris'ten başkası değildi. Paris, üç güzel tanrıça arasından birisini en güzel tanrıça olarak ilan edecekti. Güçlü tanrıçalar bu seçimi şansa bırakmamak için Paris'e çeşitli vaatlerde bulundular. Hera ona güç ve egemenlik, Athena ise bilgelik ve strateji teklif etti. Fakat Paris'in kalbini fetheden, ona dünyanın en güzel kadınının Spartalı Helen'in aşkını vaat eden Afrodit olmuştu. Paris, daha önce yüzünü bile görmemiş olduğu Helen'in kendisine vaat edilen aşkının verdiği sarhoşlukla altın elmayı Afrodit'in ellerine teslim etti. Verdiği bu kararın olaylar zincirine yol açarak on sene sürecek olan Truva Savaşı'na sebep olacağından haberi yoktu. Afrodit'i kıskanan diğer tanrıçalar sonradan çıkacak olan savaşta taraf tutacaklardı. Kimisi Yunanlıların, kimisi Truvalıların yanında olacaklardı. Kutuplaşma göklerde başlamıştı bile. Ve göklerde olan elbet yere de tezahür edecekti. Bu sırada Paris'in babası Kral Priamos, oğlunu feda etmiş olmanın verdiği keder içindeydi ve onu anmak adına her sene bir boğa yarışı düzenliyordu. Bunu duyan Paris, kaderinin değişmeye başladığını hissederek Truva'ya doğru yola çıktı. Boğalar konusunda oldukça tecrübeli bir çobandı ve yarışlarda çok başarılı olmaya başlamıştı.
Diğer yarışmacı prensler bir çobanın daha başarılı olmasını kabullenemeyip onu linç etmeye kalktılar. Buna Paris'i yetiştiren çoban Agelaus şahit olmuştu. Çok sevdiği manevi oğlunun ölümüne izin veremezdi. Kral Priamos'un karşısına çıkarak ona Paris'in yıllar önce dağda bıraktıkları bebek prens olduğunu anlattı. Haber hızla yayıldı ve kahinler Paris'in derhal öldürülmesini istedi. Aksi takdirde Truva yok olacaktı. Fakat yılların vicdan azabıyla yanmakta olan kral ve kraliçe tekrar aynı olayın yaşanmasına göz yummadı ve oğullarını bağırlarına bastılar. Paris ismine ve rütbesine tekrar kavuştu. Bu onu Helen'e yakınlaştıracak ve Truva'yı büyük bir yıkıma götürecek ilk adımdı. Kral Agamemnon'un daveti üzerine abisi Hektor ile Paris Yunanistan'a yelken açtılar. Bir dostluk yemeğine katılacaklardı. Prens Paris bu davette güzelliği dillere destan Helen'i görecekti. Paris Helen'i gördükten sonra gözlerini ondan alamadı. Afrodit Paris'e verdiği sözü tuttu. Ona yardım ederek Helen'le tanışmasını sağladı. Bunun sonucunda ikisi arasında doğacak olan büyük aşk Yunanlıların Truva'ya hücum etmesine sebep olacaktı. Çünkü Helen özgür bir kadın değildi. Mikene kralı Menelaos'un karısıydı. Menelaos, Kral Agamemnon'un kardeşiydi. Paris'e aşık olan Helen geride kızını ve eşini bırakarak onunla Truva'ya kaçtı. Bu Menelaos ve Agamemnon için çok ağır ve aşağılayıcı bir durumdu. Helen'in geri gönderilmesi için Truva'ya haber gönderildi. Ama bir cevap gelmedi. Menelaos ise karısını geri almak için kumandan Kral Agamemnon önderliğinde diğer Yunan kralları ve savaşçılarından oluşan güçlü bir orduyu bir araya getirdi ve Truva'ya karşı bir sefer düzenledi. Helen'i geri vermeye yanaşmayan Truvalılarla çetin bir savaşa girdiler. Mitolojiye göre savaşa Ares, Afrodit ve Athena bizzat katılmıştı. Yani savaş sadece insanlar arasında değil, tanrılar arasında da yaşandı. Mite göre Apollo, Artemis, Ares ve Afrodit Truva saflarındaydı. Athena, Hera, Poseidon ve Hermes ise Yunan tarafını tutmuştu. Truva'ya karşı dünyanın dört bir yanından Yunan donanmasına katılmak için gelen askerlerin karşısında Truva'ya destek olmaya çalışan Amazon kadınları ve Etiyopya kralı vardı. Helen'i geri alma isteğiyle koskoca bir ordu yılmadan Truva'nın geçilmez surlarının dışını kuşatarak tam dokuz sene bekledi. Surların içinde ve dışında orduların artık hastalıklara ve kıtlığa daha fazla dayanamayacağını gören Paris ve Menelaos teke tek savaşmak üzere anlaştı. Sonuçta kazanan Helen'i alacaktı. Menelaos Paris'e göre çok daha ihtişamlı ve güçlü bir savaşçıydı. Hayatını çobanlık yaparak sürdürmüş Paris ise daha kılıç tutmayı bile bilmiyordu. İkilinin düellosu sırasında Menelaos, Paris'i yenmek üzereyken Afrodit, Paris'i kurtardı. Sonrasında Pandoros adında bir savaşçının kenarda izlemeye razı olmayıp Menelaos'a attığı ok üzerine iki ordu birbirine girdi.
Truva'nın en büyük silahı Kral Priamos'un en büyük oğlu ve en büyük savaşçısı Zeus tarafından da desteklenen Hektor'du. Karşısında ise tüm zamanların en iyi savaşçısı olduğu söylenen Kral Peleus ve Tanrıça Tetis'in oğlu, ölüm makinesi yarı tanrı Aşil vardı. İkisinin arasında galip gelen savaşın kazanan tarafını belirleyecekti. Aşil'in yenemeyeceği kimse yoktu. Olamazdı. Savaş meydanlarına gelip gelebilecek en güçlü savaşçıydı. Fakat annesi Tanrıça Tetis'in aldığı bir kehanete göre onun da yaşamı bu savaşta son bulacaktı. Tetis oğlunun savaşa gitmesine engel olamadı. Fakat doğduğu gün onu topuğundan tutarak ölümsüzlük nehrine batırdı. Bu sayede kaderini değiştirip oğlunu koruyabileceğini düşünüyordu. Herkes ondan savaşı artık bitirmesini beklerken Aşil'in savaşmaya pek niyeti ve motivasyonu yoktu. Bu yüzden tanrılar Truvalı Hektor'a Aşil'in sevdiği kişiyi öldürttüler. Bunun verdiği müthiş bir öfkeyle Aşil önüne çıkan herkesi kolaylıkla alt ederek Hektor'a ulaştı ve onu öldürdü. Fakat savaş burada bitmedi. Truvalıların koruyucusu Apollo'nun yardımıyla Paris, Aşil'in topuğunun tek savunmasız kısmına zehirli bir ok attı. Ve neredeyse ölümsüz olan Aşil orada can verdi. Böylece bir kehanet daha gerçekleşmişti. Bütün bu olan bitenlere, verdikleri kayıplara rağmen Menelaus'un orduları Helen'i almadan dönmeyecekti. Savaş devam ediyordu. Yıllar süren savaşın bitmesini isteyen Kral Odysseus'un aklına kurnaz bir fikir gelmişti. Truva'nın kalın surlarını bizzat Poseidon ve Apollon yapmıştı ve onları yıkmak neredeyse imkansızdı. Bu yüzden şehre girmenin tek yolu kapısıydı. Barış hediyesi olarak sunulacak tahta bir at yapılarak içine asker sokulacaktı. Epeios adlı savaşçı tahta bir at inşa etmeye başladı. At tamamlandıktan sonra içlerinde Neoptolemos'un da bulunduğu en güçlü savaşçılar atın içine saklanarak gece vakti atın içinden çıkıp tüm şehri ateşe verdi. Bütün Truvalılar ya öldürüldü ya da esir alındı ve yıllar süren savaş bu sayede son buldu. Paris ise Helen'i korumak isterken Neoptolemos tarafından öldürüldü ve sonunda Kral Menelaos karısı Helen'i alarak krallığına geri döndü. Bir zamanların görkemli şehri Truva'nın yerinde artık sadece enkaz ve kül vardı. Bir rüyanın kehanete, kehanetin ise tarihe dönüştüğü Truva Savaşı ile belgelendi. Savaşın sonucunu şekillendiren yalnızca orduların gücü değil, bu destansı masalın dokusunu dokuyan kozmik güçler oldu. Truva düştü ama onun hikayesi ölümlü irade ile ilahi kararlar arasında karşılıklı etkileşimin bir kanıtı olarak yaşamaya devam ediyor.
Peki halk ozanlarının Psişe'nin derinliklerinden çekip çıkardığı bu hikayede semboller ve gizli ipuçları bulunuyor olabilir mi? Bazı sembol okuyucularına göre öyle. Hatta Truva Savaşı'nın bir savaş değil, Homeros'un bir çiftin cinsel birlikteliğini anlatmak üzere bu savaşı sembollerin gizli olduğu bir hikayeye döndürdüğü iddia edilir. Bu teoriye göre Truva şehrinin İyon Kalesi döllenmeyi bekleyen bir yumurta, Truva atı ise spermdir. Biyolojik olarak yumurtanın tek bir yerinden sperm girebildiği bilgisi gibi Truva'yı fethedebilmek için sadece kapısını kullanabilmişlerdir. Homeros'un kadın doğum biyolojik süreçlerinin yanında evrenin yaratılışı hakkında binlerce sene önceden bilgi sahibi olduğu ve bu karmaşık hikaye aracılığıyla bu bilgileri anlattığı iddialar arasında. İçinde hala keşfedilecek sırlar barındıran Truva Savaşı'nın eşsiz mirası yalnızca tarihin sayfalarında değil, gelecek nesillere ilham verdiği şarkılarda, sanat eserlerinde ve hikayelerde de yatıyor. Truva Savaşı'nın tarih boyunca süregelen yankıları bize kehanetin, rüyaların ve kaderin kalıcı gücünü hatırlatıyor. Ve kim bilir, belki de evrenin yaratılış gizemi Truva Savaşı'nda yatıyor.